Yapayım.
Bak, o eskiden vardı zaten.
Nerede elmas kabı?
<clears throat>
Hop. Tamam, bunu da yakıverdim. Neymiş o boş teneke. Bizim Kamil nereye gitti ya?
Kurbağa arıyorum amına koyayım.
Ne kurbağa arıyor.
O, o kurbağa zor Kamil ya. Ben burada diyorum ya hiç görmedim. <clears throat>
Burada zaten hiç yok ki amına koyayım.
Şu ritüel var var ritüel yerine ben mi gideyim? Ritüel yerinde gördüydüm ya.
Geldim ben. Buraya gittim geldim bu.
Ben bir İyiye gittim ben mağaranın olduğu yere.
Her yeri geziyorum şu an zaten bu.
Tamam.
Hayır ya. Bir tanesi kemik çorbası hazırda dursun. Kemik de koyayım hatta ben buraya hazırda dursun.
En azından buralarda şey falan yoktur ya. Leopar, jaguar. Varsa bir timsah vardır.
Varsa da amına koyayım zaten. Değil mi kanka?
Hosta yaprağı düşüyor. Vallahi öyle. <laughs> Şuna üretim edeyim. Beleş yerden yaprak bulmuşken şunu bir pansumana dönüştür.
Ee, yine bir yerime bir şey saplanmış. Yine neremde bu bak be çocuk. Ah, benim sevdam yarın.
Ben şu an ne tarafa gidiyorum acaba ya?
Ne bileyim kanka.
Karşıya doğru yüzüyorum öyle ama.
<clears throat> Ben kampın etrafında takılmacaya devam.
Tamam, biz de kurbağa aramaya aynı şekilde.
Ben de taş arıyorum. Taş bulursam.
Şu oyundaki yüzme animasyonu çok güzel ya.
Amına koydum kurbağası burada da. Hissedebiliyorum.
<laughs> E, solungaç tüpü var ya, aşırı iş yapıyor ha. Akşama kadar suyun altında kalabilirim. <clears throat> Balık yürü git şuradan ne. Dev kara kurbağası eti. Ya bundan değil, bana zehirlisi lazım.
Benim tuzak ne yaptı ki lan, tuzağa bak.
İnşallah tuzakta vardır. Ben ne yapabilirim buraya?
Şu iki, şu üç.
Nerede lan benim tuzak? Termin larvalar. Alayım mı lan yanımda dursun.
Dursun dursun.
Dev kurbağa var. Dev kurbağa yakalamak istiyorum. Tuzağı, tek, tuzağı tekrar kurdum.
Zehirlisini nereden bulacağız acaba?
At dev kurbağayı ne yapacağız? Kanka bizim o liman evi vardı ya. Onun orada zibilyon tane vardı.
Hı hı. Vallahi çok fazla vardı da.
Hatta o kadar çoktu ki amına koyayım.
İşte oraya şu an milyar kilometre uzaklıktayız.
Uzak ama işte aynen.
Liman evde vardı. Ondan sonra petrol kuyusu yerinde vardı.
Orada var mıydı petrol?
Hmm.
Orada görmedim ben.
Neyse akşam yemeği için balık tuttum bir tane o şeyden göletten. Neymiş?
Güzel ya güzel.
Arovana balığı.
Lan, lan bu yönünden sıkıntımız yok zaten.
Ama ben nereye geldim hiç bilmem, bir yerlere geldim ya.
İbo bize şey lazım ya o
Neyden?
kaplumbağa kabuğu aynen o olsa tekte fulleriz de.
Ha, kaplumbağa kabuğu. De. Abi valla ben de kayboldum kanka da aynı yerdeyiz ya.
Aa.
Ben bayılacağım şimdi.
Bayılma oğlum.
Ay şu yere çıktım ya, yatacağım. Yere yatıp uyuyacağım amına.
Bu şeyin yanında var ya. Laboratuvarın yanında yakaladı adam bir tane ama. Yollara bakayım.
Ben tuzağı, tuzağı kurdum belki dedim hani tutar.
Belki ya tutarsa.
Belki düşer. Ha, bir hayvan sesi geliyor da.
Cırcır böceği gibiyse o şey kurbağa. Ha, kurbağa sesi miydi o? Şu an neredeyiz bu? Ritüel yerindeyim ben. Yani tam olarak burası oluyor. Oradan düz gittim mi? Hop bizim base.
Götüm uçtu amına koyayım.
Kurbağa neredesin kurbağa?
Kanka çadırın içine girip sigara içmeye gidelim değil mi? Safe'de dursun şey.
Olur olur. Neymiş lan? Yabancı mantar. Hmm.
Fare ver. Boş teneke siktir et. Molinera çiçeği kurutulmuş.
Ay şey bandaj yapılan bitki.
Ne yapacağız oğlum fareyi? Bunu işle baba.
Oha, burada niye bu kadar kuş tüyü var ya?
İşle bir fare eti gömelim ya çiğ.
<clears throat> Küçük ya kaç tane var bende? Küçük sopa yedi tane. Şunu üret. Yaylı ok yapalım be.
Tamam şimdi. Bura böyle.
Tam tı tı tım, tam tı tı tım. Hı, tamam.
İbo şu taşları da tamamlayamadık. Dört tane koyacağımız yere iki tane
Vallahi bulursak hallederiz de bakalım.
delireceğim. Taş bile yok bende.
Adam abi buralardan yakalıyor videoda kurbağayı.
Benim tuzağa bak bakalım. Oralardaysa.
Dur bakalım.
Nerede bak.
Aa yok, boş. Yine, yine, yine dev kara kurbağası.
Sinek avlıyor. Dükkan sinek avlıyor amına.
<laughs> Bir yatan masa bu olsun bari. Diyeceğim de Kamil nerede?
Ben de arıyorum işte kendimi.
Kamil yarak zaten.
Aynı yerde sen bataklıktan çıkmadın daha.
Hayır.
Tamam. Bulur, şey bulunur o zaman ya.
Aptal kurbağa kıyıda geziyor.
Hı hı, bir de kıyıya yakın.
Ve de kıyıda sahil olacak. Kumdan böyle. Kumlu bir yer. Kumlu bir yer var mı? Yok ama.
Vallahi şu an yok gibi.
Bak.
Oo, şu kuş tüylerini al al. Şunları ha, ok attı yanlışlıkla. Heh. Şunu da at, şunu da salla.
İbo ben şansı yükseltmek için şuraya da bir tane tuzak yapmayı düşünüyorum.
Olur. Şu an kampın etrafını geziyorum ben de.
Oğlum bu base nerede amına koyayım?
E sen tam olarak nereden gittin Kamil kanka?
Tam bile bilmiyorum.
Allah soldan yapıştırdım.
Ee, soldan. Burada Ajax'i var.
Sol çapraza doğru gittim. Bizim portal yerinden oradan sola doğru kaydım. Oradan döne döne kıyıdan geri geldim. Ondan sonra pislikler oldu işte.
O portal yerine tekrardan gelme ihtimalim var mı?
Gelmeye çalışıyoruz işte.
Tamam. Ben de bulursam seni.
Ulan.
Ha, enerji yarıya inmiş. Sonra şol çapraz. Aa, ben mağaranın oraya gelmişim lan.
Fucking galiba.
Amına koyayım sivilcesi.
Tam buraya, buraya da bir tuzak attım.
Nereye gitsin, ölmüşüm ölmüşüm.
Ha vallahi buldum ya.
Sonunda işte bu.
Tamam, iki yere de tuzakladım Zibo. Ben çadırın içine koyuyorum çarı.
Tamam.
Şimdi
Hadi mağaranın etrafına bir bakacağım bakalım. Çukurbağadan bulabilecek miyim diye.
ben bir sigara içip geleyim.
Olur olur.
Ben de geleyim.
Tamam. <clears throat> Ka şuraya burada var mıdır lan acaba? Karakteri şurada bu yatırayım ben lan dur. Şu ev sembolü neredeydi? Aa burada. Palmiye yaprağı. Hadi lan kırıl ha. Ne uğraştık be. Burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört. Bence bu şey kurbağalar gündüz çıkıyor ya. Yatalım da sabah olsun. Ben yattım şu karakteri bir enles. Ey, <clears throat> Hah, tamam, uyan bakalım. Susuzluk yarı. Protein, karbonhidrat. Sen git bakalım. Şunu da işle. <clears throat> Yabancı mantar. Şu an nereye gidiyor burası? Ha, buradan aşağı inmiştik gerçi, doğru. <clears throat> Bundan şöyle. Heh. Kamil bayıldı. Kamil senin karakter bayıldı kanka. Derken ölmüş Akif. iki yüz yetmiş dokuz metre ay maşallah. <clears throat> Sen de gel bakayım. Hmm, şimdi buradan çıktığım köşelerinde olsa.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Seni bulsam, seni bulsam, sikeceğim her yerde. Göster amına koyayım kendini artık ya. Hiçbir yerde yok. Avuk kurbağası.
Alo.
Alo.
Bir şey bulabildik.
Ananı sikeyim, o ne lan? O arı.
Bir şey bulabildik mi?
E yok kanka maalesef.
Hala.
Ya. Kraliçe arıyı alacağım buradaki, dur. Aklıma takıldı. Gel buraya.
Ben yattım uyuyorum kanka, azıcık dinlensin çar.
Beyler şey olan var mı? İğne.
İğne var. Kemik iğne mi?
Evet.
Kanka e, ateşin dibinde kemikler olacaktı. Onlardan yapabilirsin ya.
Şunu işle. Heh.
Yaptın mı, vereyim mi?
Yaptım yaptım.
Tamam.
<clears throat>
Uyan uyan. Sen sultansın ben bir kelim. Hay anan.
Gel oğlan.
Bağlı ayağımla elim.
Nelerinden benim, benim ay kızım sultanım.
Nerede lan benim? Nerede lan? Anam.
İçeride yatak vardı değil mi beyler?
Var var.
Vardı vardı.
Ananı dev kurbağa.
Yataktan mor bir şey yok. Rahat ol kanki.
Yine mi dev kurbağa? Amına koyayım.
İçeride dedim amına koyayım, ben buraya girdim de burada yatak yok.
Var kanka şu şurada öbür.
Enerjim az, yatacak şimdi kaçar.
Şuradaki çadır. Buradaki çadır. Yatarsan kaldırırım ben seni.
Bir kere yatmışım zaten.
Şu meşaleyi nasıl yapıyorduk lan?
Neredeki çadır? Hadi oğlum hadi oğlum yetişirsin.
Gel gel.
Hadi hadi hadi.
Dur.
Zınk. Son saniye amına koyayım.
Amına koyayım ateşim sönmüş. Açık ateş külleri ver. Ver.
Çantasında yer yok ha.
Baba. Bunlar kalsın. Allah. Tuzağı ben revize ettim. İbo.
Yine dev kurbağa çıktı.
Hmm.
Hay ana.
Bir şey söyleyeyim mi? Kraliçe arıyı aldım bu arada.
Harbi mi?
Kolaymış. Vallahi. O kadar basit mantık.
O zaman
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Eline meşale yapıyorsun kanka. Meşale yakıyorsun. Sonra e, bir eline meşale tutarak diğer eline kovana yaklaşıyorsun. Arılar seni sokamıyor. Ateşten kaçıyor.
Ah siktir ya.
harbi mi?
Vallahi.
Bir tane de buraya beyler bandajı olan var mı?
Ne oldu oğlum yine?
İki tane örümcek giymiş götüme.
Gel.
Örümcekler siksin seni.
Düz, düz bandaj ver. Kamil son bandajımı da sana attım amına.
Şu meşaleyi salla buraya. Heh. Ben ihtiyacım olan kraliçe arıyı aldım.
Dur bakayım ben nereye yaptım lan tuzağı? Amına koyayım bir, o kadar çok tuzak yaptım ki. Nereye ne yaptığımı unuttum.
Kraliçe arı. Hmm.
Ya yine mi dev kurbağa?
Bir tane kovan yapalım mı lan?
Onu şeye yapalım ana base'e.
Beyler hemen yakınımızda birer tane şey var.
Gel. Ya
Kabile mi?
Kabile elemanlar var.
hallederiz baba. Nerede?
Oo. Severik B S L.
Tam önümde. Çekeyim mi?
Kamil ben seni, ben seni göremiyorum. Görsem. Yok yok çekme yok. Pusu pusu sinsi atak. Neredesin sen? Ha gördüm. Canını nasıl çekme. Eyvah, riske gerek yok. Risk. Gel.
Acaba biz o şey e, iksir içtikten sonra iki ay az ilerlettik de acaba spamlaması mı durdu ki lan bu kurbağalar?
Kamil. Kamil. Adamlar beş. Adamlar beş kişi. Nasıl iki?
Geldim yanınıza gençler. üçe beş.
Adamlar beş kişi. Ee, tam önümde.
Disgusting. Ugh.
Nerede buraya işler?
İstiyorsan saplayayım.
Ha. üç, iki, bir. Şık şık.
Kanka sıra hayır, hayır, herkes adam seçeydim.
Zınk amına kodum. Şu bir.
Şu bir.
Şu iki.
Şu üç.
Şu iki.
Headshot.
Şu üç. Şu, şu hala üç.
Ananı sikeyim adam.
Buna yedi.
Sağdaki sağdaki kaçan kaçan.
Şu hop şu dört.
Bırak o silahı.
Headshot atarım ya. Aa, tam kalbinden vurdum. beş.
<laughs> Var ya tam İbo'ya bir şey atıyordu.
Tamam. beşi bende.
İbo sana bir şey fırlatıyordu ya.
<laughs>
H S yedi kanka.
Havada hayatımı kurtardım.
Aynen bırak o silahı evlat.
Oh be. Sizin ikinizden bize bulaşacak.
Tamam.
He. İsterseniz on kişi gelin lan. Tek okumuza bakarsınız.
Abi Forest'taki gibi bunları toplayıp Tatmin edemem yoksa kendimi.
Ha, yakmamız gerekiyor. Ama nasıl?
Lan tam bir ara gider for.
Olabilir.
Bir ara.
Olur olur.
Bu amına kodumun kurbağası <laughs> neredeyse siktim.
Dedi bir az önce şey e, hani iksir miksir yaptık ya, bence ikiye az da olsa ilerlettik. Spamlamasını durdurduk burada kurbağaların. Ve oyundan çık gir yapalım hemen iki dakikada.
Ne alaka amına koyayım ya.
Yok lan, çık gir yapınca etraftaki çankları indiklerini tekrar spamlıyorlar ya.
Ulan Zibo onu bilmem de. Benim tuzaklarda dev kurbağa yakalıyor bu ara sırf.
<laughs> Bence oyunu kapat aç yapalım, hiç kaydedelim de.
Bence kaydedelim. LOL.
O da olur.
Dur benim beynim yanacak şimdi. Az kaldı.
<laughs> Şu kurbağayı arayayım derken ha.
Ben nerede kaydediyor?
Ha bu ne lan?
Ya oğlum karıyı kurtarmadan bitirivecektik amına.
Hayır, karıyı kurtaracağız. O bizim namusumuz.
Bana kuru dal lazım.
Ne hikayenin amacı zaten karıyı kurtarmak. Karıyı kurtarmazsa hikayeyi oynadık demeyiz kendimize.
Yakışmaz. Değil mi Zibo?
Yakışmaz. Vallahi yakışmaz ya. E, save alıp LoL'e geçelim bari, yarın devam ederiz isterseniz.
Aynen. Çünkü kanka bir yorgunluk hissediyorum ben şu an.
Tamam. Dur bakayım nereye kaydedilir lan? <clears throat> Şu envanteri bir kaydedeyim. Bir dakika, e çek bakalım gözünü oradan.